Açıyorum, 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 açtım.
We are go for liftoff in T-minus 30.
Vatana millete hayırlı olsun.
Secondary guidance systems engaged.
Açıyorum, açıyorum. Bunları daha hızlı açıyorum.
008 clear to runway 04.
Evet, artık resmi açılışımızı gerçekleştirdik. Merhaba, Ev Stüdyo'dan ben Tayfun. Bugün sizlerle bir ses kartını, daha doğrusu bir ses arayüzünü inceleyeceğiz. Biliyorsunuz daha önceden Universal Audio Apollo Twin kullanıyordum. Silverface ilk jenerasyonunu kullanıyordum. Ve 4-5 yıl kullanımın ardından sizlere bir inceleme videosu sunmuştum. Bu sefer öyle olmasını istedim. Apollo X8 aldım. Yaklaşık 2 aydır kullanıyorum. Birazcık deneyimlemek istedim ve sonrasında sizlerle bu inceleme videosunu paylaşmak istedim. Hemen özelliklerinden bahsedeyim. Apollo X8 rack tipi bir ses kartı, ses arayüzü. Rack tipi ses arayüzlerinde bu yeni nesil X serisinde özellikle bazı geliştirmeler, iyileştirmeler oldu. Mesela analogtan dijitale, dijitalden analoğa çevrim yapan çeviricilerimizin, konvertörlerimizin iyileştiğini görüyoruz bu seride. Onun haricinde Rack serisine özel çift kristal clocking sistemi var. Bu şu demek oluyor. Mesela 44.1 ve katları için ayrı bir clocking kristali var. 48 ve katları için ayrı bir clocking kristali var. Bu da jitter'ı oldukça düşürüyor. Tabii ki bu terimler size çok komplike gelebilir. Çok da detayına girmek istemiyorum o yüzden. Sadece şöyle söyleyeyim size. Normalde sizin ses kartınızın default clocking'i 48 kHz ise siz 44.1 kHz'de kayıt yapmak istediğinizde matematiksel bir çarpanla bölünüp buna göre bir hesaplama yapılıyordu. Ve diğer sample rate'ler için de aynı şekilde. Bunda iki tane kristali olduğu için kaymalar minimuma indirilmiş. Tabii ki bunu bizim kulağımızın duyabileceğini çok zannetmiyorum ama tanıtımında böyle yazıyor. En azından bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Universal Audio Apollo X Rack serisinin konvertörlerinden biraz daha detaylı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Bu konvertörlerde dinamik aralık arttı. 129 desibellik bir dinamik aralığa sahibiz ve total harmonik distortion'da eksi 119 desibel civarında. Yani bu şu demek oluyor, bize çok geniş bir headroom sağlıyor ve çok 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 az bir gürültü, taban gürültüsü sağlıyor demek oluyor. Yani oldukça berrak, oldukça net bir duyum elde ediyoruz, kayıt elde ediyoruz. Ayrıca Universal Audio Apollo X Rack serilerinde full analog bir devre var. Böylece tertemiz bir sinyal yolu bize sağlıyor. Üzerindeki konvertörler Elite Class konvertörler olarak belirtiliyor. Tabii ki sadece bir konvertörün 10.000 dolar olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Dolayısıyla Amerika fiyatları üzerinden ele alacak olursak yaklaşık 2500-2700 dolar bandında hem konvertörler hem preamplar hem de UAD pluginleri bize sunan bir sistem onlara göre birazcık ucuz kaçıyor. Fakat ülkemize göre birazcık pahalı bir ürün segmenti. Universal Audio Apollo X Rack serisinde bir de şöyle bir durum var. 24 Artı 24 desibel unit çalışabilme imkanı bize sunuyor. Bu da ne demek oluyor? Normalde işte 14-20 desibel civarında çalışıyor bütün ses kartları. Eski Apollo'lar da o şekildeydi. Artı 24'te eğer bir analog cihaz zinciriniz varsa analog cihazlarınızla çok daha rahat entegre bir şekilde çalışabiliyor. Daha geniş bir headroom'da çalışabiliyorsunuz. Bu da ekstra bir dipnot olsun benden size. Onun dışında yeni X serisi racklerde 6 tane çekirdek bulunuyor. Biliyorsunuz Universal Audio'nun en öne çıkan özelliklerinden bir tanesi de pluginleri. Bu pluginleri de ses kartının üzerindeki DSP işlemcilerinde çalıştırabiliyoruz. Normalde benim eski ses kartımda 2 tane işlemci vardı. Bunda tam 6 tane işlemci var. Yani %300'lük bir, yanılmıyorsam eğer, güç artışı var. Daha fazla plugin kullanabilirim. Bu beni cezbeden özelliklerden bir tanesiydi. Bir diğer özellik de bu ses kartının üzerinde 8 analog giriş, 8 analog çıkış var. Aslında 18'e 24 olarak belirtiliyor dijital çıkışlarda hesaba katıldığında. Fakat dijital giriş ve çıkışları hesaba katmadığımızda 8 tane giriş, 8 tane analog çıkışımız var. Ben synthesizer sayımın artmasıyla açıkçası her şeyin ses kartına bağlı ve kayıda hazır halde olmasını istediğim için ses kartının kanal sayısını birazcık büyütmek istedim. 8 line in'i aynı anda kayıt yapabiliyoruz. 4 tane de mikrofon preamp'ı var üzerinde. Yani 4 tane mikrofon, 4 tane line'ı aynı anda kaydedebiliriz. Veya bu 8 tane line'in girişine farklı preamp'lar girebiliriz. Veya farklı synthesizer'lar, cihazlar girebiliriz. Onun dışında 8 analog çıkış neden var? Birincisi analog summing yapabilme imkanı tanıyor bize bu. İkincisi ise 7.1'e varan surround ses deneyimini bize yaşatabiliyor. Bunun haricinde Luna kayıt sistemiyle birlikte çok güzel entegre çalışıyor ve sıfır gecikmeye yakın bir gecikme ile kayıt yapabiliyorsunuz. Tabii ki bunda üzerindeki DSP'lerin, o işlemcilerin, çiplerin çok büyük etkisi, katkısı bulunuyor. Universal Audio'nun yeni Apollo serisinde bağlantı türü olarak Thunderbolt 3 kullanılıyor.
For liftoff.
Thunderbolt 3'ün de bize şöyle avantajları var. Universal Audio bu olayı bir sistem şeklinde düşünüyor. Diyelim ki çok fazla girişe ihtiyacınız olan bir proje var. Yan yana bir sürü ses kartını bağlamak istiyorsunuz. Thunderbolt 3 bu noktada bize yardımcı oluyor. Örneğin 4 tane Apollo Rack'i bağlayıp bunun yanına 2 tane de Satellite bağlayabiliyorsunuz. Veya 3 tane Rack, bir tane Apollo Twin veya işte desktop arayüzlerinden bir tane Satellite gibi sistemler kurabiliyorsunuz. Aslında bizim ülkemizde fiyatlar birazcık yüksek gibi düşünülse de üst düzey konvertörlerle, üst düzey ses kartlarıyla karşılaştırdığımızda istenilen rakamın ben adil olduğunu düşünüyorum. Bu arada bu sponsorlu bir video değil. Gayet 6 taksitle girdiğim bir ses arayüzü. Fakat Bu bedele şundan dolayı açıkçası girme ihtiyacı hissettim. Bir 10 yıl, 15 yıl, belki benim ömrüm bile vefa etmeyecek bu ses kartı, ses arayüzü beni uzun yıllar götürecek diye düşünüyorum. Bir de elimin altında 6 tane DSP olması müthiş çünkü Universal Audio'nun yeni pluginleri biraz daha fazla işlem gücüne ihtiyaç duyuyor. Tabii ki legacy versiyonlarıyla çok çok daha fazla plugin'i açabiliyorum. Böylece bilgisayarımı yenileme zamanımı da ileriye atmış oluyorum. Yani 2017 bir bilgisayar kullanıyorum. 10 yıl bu ses arayüzüyle birlikte yola devam etsem ve yükün büyük kısmını Universal Audio pluginlerine versem uzun yıllar bu bilgisayar ve ses arayüzü kombosu beni götürecektir. Buna ek olarak bir de Universal Audio'nun UAD hızlandırıcıları adı altında ürettiği Satellite serisi var. Satellite'da küçük bir hard disk gibi düşünün. İçerisinde ekstra işlemciler var. Şu anda bende Satellite Octo modeli var. Octo modelinde 8 tane ayrı işlemci var. Bu da şu demek oluyor. 6 tane ses kartının üzerinde, 8 tane de Satellite Octo'nun üzerinde, yani toplam 14 tane Universal Audio'nun Shark çiplerinden var. Bu da şu demek oluyor. Benim eski sistemime kıyasla 2 ve 14 yaklaşık %701 güç elde etmiş oldum. Dolayısıyla yani bilgisayara binen yükü Universal Audio'nun sırtına yükleyip uzun soluklu bir iş akışı elde edeceğimi düşünüyorum açıkçası. Çok kanallı mixlerde, projelerde rahat edeceğimi düşünüyorum. Bir de Universal Audio pluginlerini gerçekten çok beğeniyorum ve buna sürekli olarak yatırım yapıyorum. Sizler için bütün pluginleri demo olarak açtım. Merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz, duymak istediğiniz, inceliklerini öğrenmek istediğiniz Universal Audio pluginleri varsa lütfen bu videonun altında yorumlara belirtin. Ben de bu pluginleri ilerleyen videolarda sizler için inceleyeyim. Universal Audio Satellite serisiyle ilgili birkaç püf noktasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Örneğin çok sevdiğiniz bir ses kartınız var başka markalarda. Fakat Universal Audio pluginlerini de kullanmak istiyorsunuz. Bu tip durumlarda bu sisteminize bir de Satellite ekleyerek Universal Audio pluginlerini kullanabiliyorsunuz. Tabii ki bunları kayıt esnasında değil de mix esnasında kullanabiliyorsunuz. Kayıt esnasında gerçek zamanlı kullanabilmeniz için Universal Audio yine ses kartlarına ihtiyacınız var. Onun haricinde Windows ve Mac bilgisayarlarda çalışıyor. Windows 10 bilgisayarlarda çalışıyor. Satellite'ın iki modeli var. 4 çekirdekli ve 8 çekirdekli olan modeli var. 4 çekirdekli modeline Quad, 8 çekirdekli modeline Octo ismi veriliyor. Tabii ki Thunderbolt'la bağlanan ve Firewire'la bağlanan modelleri de var. PCI Express kartı şeklinde olan modelleri de var. Tabii ki Apollo Rack'in Masaüstü versiyonlarla ne farkı var diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Bunu bana birçok arkadaşım da sordu. Birincisi konvertörler bir tık daha farklı fakat kulakla duyulabilecek bir fark olduğunu düşünmüyorum. Bunun dışında da giriş çıkış sayısı farklı. İşte surround ses imkanı sunuyor. Üzerindeki DSP sayısı farklı. Tabii ki bu farklar için bu kadar büyük bir bedel ödemeye değer mi değmez mi? Bunun hesabını sizin yapmanız gerekiyor. Açıkçası ben bu ses kartını aldığımda birçok arkadaşım ne yaptın sen, neden bu kadar abarttın dediler. Ben bu ses kartını uzun vadeli bir yatırım olarak düşündüğüm için yatırıma uygun gördüm. Tabii ki bu kadar abartmaya gerek olmayabilir veya ihtiyacınız vardır. Örneğin davulcusunuzdur. X8 modeli yerine 8P sizin için daha uygun olacaktır. Ya da bir Apollo Twin alıp ADAT'la başka bir preamp'ı da bağlayabilirsiniz. Bu da bir çözüm. Tamamen sizin stratejinize, yatırım bütçenize göre karar verilmesi gereken konular. Yani Apollo Arrow'dan veya Apollo Solo'dan Apollo X Rack serilerine kadar bence müthiş bir ürün gamı. Biliyorsunuz ben yıllardır Universal Audio kullanıyorum. Hani bu videoyu da reklam amaçlı yapmadım aslında. Birkaç videodur belki gözünüze çarpmıştır. Zaten bana Instagram'dan ve YouTube'dan da soran arkadaşlarımız da oldu. Ses kartını mı değiştirdin abi, işte ne yaptın, ne ettin falan. Ben de bununla ilgili bir video çekmek istedim açıkçası. Bu ses kartını nereden temin ettiğimi soran arkadaşlarım da var. Universal Audio'nun Türkiye temsilcisi Compel'den temin ettim. Compel'den temin etme sebebim şu. Birincisi benim için yüksek bir rakam. Dolayısıyla bunu taksitle almak çok daha avantajlıydı. O yüzden Compel'i tercih ettim. İkincisi de yurt dışından hem peşin alacağım, hem kargo ödeyeceğim, hem de gümrük ödeyeceğim. Gümrük işlemleriyle uğraşacağım. Bir de 1300 Euro'nun üzerinde olduğu için ticari bir gümrük işlemine girecektir. Açıkçası bu riskleri almak istemediğim için ve Türkiye'den çok daha hızlı temin edebileceğim için Compel'den aldım. Bu arada Universal Audio'dan ses kartı, ses arayüzü aldığınız zaman size hemen hemen bütün ses arayüzleriyle, ses kartlarıyla birlikte ücretsiz pluginler veriyor. Universal Audio çiplerinin üzerinde çalıştırmanız için, çalıştırabilmeniz için. Bu ücretsiz pluginler dönem dönem kampanyaya göre değişiklik gösteriyor. Fakat core olarak, temel olarak genelde Analog Classics bundle'ları veriyorlar. 4 tip Analog Classics bundle var. İşte bunların içerisinde kompresörler var. LA2A'ler, 1176'lar, Pultec'ler, kiminde işte Fairchild'lar var. Bir reverb delay üniteleri var. Bunların detaylarını Universal Audio'nun web sitesinden ulaşabilirsiniz. X-Rack serilerinde Real Time Analog Classics Plus Bundle geliyor. 16 tane pluginle geliyor. Dediğim gibi Universal Audio pluginlerini incelememi isterseniz, incelememi istediğiniz pluginleri yorumlarda belirtirseniz ilerleyen videolarda bu pluginlere de göz atmaktan memnuniyet duyarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz inceleme videolarının devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açın, videoları paylaşın. Böylece kanalıma destek olabilirsiniz. Ben de sizler için yeni videolar yapmak için motive olmuş olurum. Hem de fikir sahibi olmak isteyen arkadaşlarımıza yardımcı olmuş oluruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.